Rahim ağzı kanseri bir önlenebilir kanser olduğunu herkes tarafından bilinmektedir. Bu nasıl sağlanmaktadır? Rutin olarak her e, hanıma, senede cinsel aktif olan hanıma senede bir simir yapılarak sağlanmaktadır. Eğer simirde bir anormallik çıkarsa, yani bir e, lezyon durumu varsa, ikinci aşamada yapılması gereken şey bu hanımın vulvasının, vajeninin ve rahim ağzının kolposkop olarak tanımladığımız bir mercek sistemiyle, yani mikroskopla incelenmesidir. Bu kolposkopik muayene uzaktan bakan bir mikroskop olan bu kolposkopla yapılmaktadır ve yeşil ışığı mevcuttur. Yeşil ışıkla buradaki damarlar daha iyi gözükmektedir. Dolayısıyla bir hanımda bir simirde bir problem varsa ikinci aşamada yapılması gereken e, tanısal yöntem kolposkopik muayenedir. Kolposkopik muayene ile human papilloma virüs dediğimiz rahim ağzı kanserine neden olan virüsün e, rahim ağzı bölgesindeki, vajendeki, vulvadaki lezyonunu bulmaya çalışıyoruz. Bunu çalışırken e, bu muayenede asetik asit dediğimiz işte bu e, sirkenin birazcık daha sulandırılmışını veya yoğurdun suyunun birazcık daha e, sulandırılmışıyla vajeni yıkayarak ilk önce e, vajende bu human papilloma virüsün e, neden olduğu hücresel değişme, değişme gruplarını aramaya çalışıyoruz. Ve bunları e, genelde daha beyazlaşmış lezyonlar olarak görüyoruz. Ayrıca Lugol dediğimiz gene bir solüsyonla human papilloma virüsünün neden olduğu lezyonları buluyoruz. Bulduğumuz lezyonlardan ikinci aşamada mutlaka minik dokular alarak bu dokuları patolojiye gönderiyoruz. Ve servikal simir sonrasındaki çıkan anormalliğin rahim ağzı bölgesinde bu üreme sisteminde nereden kaynaklandığının tanısını koymuş oluyoruz. Tanı demek e, simirdeki bir bozukluk tanısı e, kolposkopla yapılan bir muayene ile bu hücre grubunun bulunması ve oradan muayene yapılmasıyla olmaktadır. Kolposkopi muayenesi genelde hanımlara rahatsızlık veren, ağrı veren, bir sızı veren bir muayene şekli değildir. Ve bu kolposkopik muayene esnasında hiçbir ağrı veya bir başka bir e, kötü olumsuzluk bir etki olmayacaktır. Biyopsi alınma işlemi de çok basit ve gene ağrısız bir işlemdir. Dolayısıyla kolposkopik muayene simirde anormalliği çıkan hanımların ofiste